Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Bambi'ye yani eşyalarını odama koyacağım. Bunun ikincisi de gelecek. Başlayalım. Şurada böyle bir tane yastığımız var. Burada da böyle bir tane yastığımız var. Burada da yastığımız var. Çok yastık var. Şurada topu var. Bambi'nin aslında topu bu değildi ama her topla oynuyor. Burada bir tane örtü var. Ve burada Bambi'nin evi var. Yani kendim yaptım. Gerçek ev de var ama onu dışarı koyduğumuzda balkondakinde yatıyor. Gerçeğinde yatıyor yani. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar şimdi saçımı açtım ve yerleştirmeye başlıyorum. Şimdi ilk önce Bambi'nin evinden başlayacağım. Hemen alayım. Evet, kartondan yaptım arkadaşlar. Şurada kapısı da var. Şöyle açılabiliyor. Şuraya koydum. Şimdi göremiyoruz. Şuradan koyalım. Şuradan göstereyim. Evet, şöyle. Şimdi ikinci bir eşyam, iki tane eşyamızı birden koyacağım. Yoksa zor oluyor. Örtüyle ince bir yastığı koyacağım. Hemen alıyorum. Tamam. Bakın şöyle altında ince bir yastık var. Şöyle şimdi indireyim tableti şuraya. Tabletle çektiğim için her şeyi gösteremiyorum. Yani özür dilerim bu yüzden. Şimdi şunları evin içine koyuyoruz. Göstereyim size şöyle. Aslında tam gösteremiyorum az önce dediğim gibi. Tamamdır. Bakın şöyle. Tam gösteremedim yine. Şimdi diğer bir eşyaya geçiyoruz. Yine bir yastık. Bu pembiş yastık. Şimdi bu pembiş yastığı şu kenara koyuyorum. Yani göremiyorsunuz şu an. Ama ben size onu göstereceğim. Bakın şöyle pembe bir yastık. Şimdi orası Bambi'nin oyun alanı olacak. Topunu alıyorum hemen Bambi'nin. Yani Bambi'nin topu değil. Her şeyle oynuyor yani. Her topla oynuyor. Şöyle bilardo topu şeklinde bir top. Şimdi onun üstüne koyuyorum pembe yastığın. Ve sonra son bir yastık. Evet, bitti. Yani şöyle bir şey oldu. Yani göstermiyorum tam. Görüşürüz arkadaşlar. Bunun ikinci parti gelecek. Bay bay.